Hiç olmazsa eskiden arada bir uğrar, hal hatır sorarlardı. Hani yasak sağmak kalbinden diyelim. Senden sonra evin yolunu unuttu çocuklar. Geçenlerde ışığı açık görmüş, kapıdan şöyle bir göründü küçük oğlum. Aman bir sitem, bir sitem. Uğraşamam diyor 3,5 emekli aylığınla senin banka kuyruklarında bu iş güç arası. O gitti, oturup bir güzel ağladım. Hani sana da kızmıyor değilim ara sıra. Benden önce gittin de sanki sultan mı ettiler seni Mısır'a? Büyük oğlan desem bana hala dargın. Getirdiği müteahhite vermemişim diye evi habire söylenip duruyormuş. Yok babamın anıları varmış. Yok elleriyle dikmişmiş bahçedeki sardunyaları. Bıraksın. Bıraksın diyormuş o eski hülyaları. Ne babamdan ne ondan anı kalır. Bilsin ki, bilsin ki öldüğü gün o ev satılır. Bu çocuklar kime çekti bilmiyorum ki canım. Son günlerde dalıp dalıp gidiyorum. Canım sıkılıyor canım. Kız, kız daha kırkın çıkmamıştı ki evlendi iki çocuklu o para göz adamla. Geçenlerde ayaküstü şöyle bir uğradılar. Adam hem saygısız hem de aşırı şişman. Sana bir şey söyleyeyim mi canım? Kız pek mutlu değil yani, bin pişman. Ayrılırken elimi öptü. Bu kış havalar soğuk geçecekmiş. Aman kendine iyi bak. Sakın hastalanma bu yaşında. Biliyorsun dedi, babam da yok artık başında. O gitti. Oturup bir güzel ağladı. Artık ne telefonum çalınıyor ne de kapım. Mektup desen kimden gelecek be canım? Son günlerde zaten karşı kaldırımdan dolaşıyor postacı. Yok. Yok, sakın aklından geçireyim deme. İnan ki kırgın değilim. Biraz burukluk işte, biraz da hüzün. Hüzün bilirsin benim en doğal halimdi. Hani bir de kahve yapmak zor gelmese, taşırmasam hani her defasında. Şşt, kimse duymasın. İlaç milaç da almıyorum artık. Kokunu öyle özledim ki canım. Dün gece kahverengi paltona sarılıp uyudum. Hayalimde okşadım o güzel saçlarını. Hani sana da kızmıyor değilim ara sıra. Benden önce gittin de sanki sultan mı ettiler seni Mısır'a?